Pasliga'da ikinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Kaptanlar F K, diğer tarafta ise Teşkilat vardı. Centilmence bir mücadele oldu. Güzel bir galibiyet aldınız Hasan abi. Uzun bir aradan sonra siz de iyi bir geri dönüş yaptınız. Son zamanlarda ciddi bir düşüklük vardı. Tam kadro gelemiyordunuz ama bugün farkınızı gösterdiniz. Yeni transferler aynı zamanda eksikler de tamamlandı. Güzel bir galibiyet aldınız. Neler söylersin maç hakkında Hasan abi?
Ee, iki takımı da tebrik ederim. Gerçekten güzel bir mücadele oldu. Sertlikler oldu. Olur öyle şeyler. Sıkıntı yok. Futbol bu. Ama işte dediğim gibi, senin de dediğin gibi kötü bir gidişatımız vardı. Onu daha iyi yapacağız inşallah. Onu dur demeye geldik bu akşam. Dur dedik zaten. Ee, Kerem kardeşim aramıza yeni katıldı. İnşallah daha da bizimle olacak inşallah hep beraber. Daha da güzel olacak. Kardeşim de iki üç bir şey söylesin.
Takım olarak çok mükemmel, çok profesyonel bir top oynadık abi. İlk defa ben bu kadar zevk aldığımı hatırlıyorum. Hasan abinin takımından oynamaktan her zaman mutluluk duyuyorum. Bundan sonra da daha devam edeceğimize inanıyorum abi.
Biz de Teşkilat ve Kaptanlar F K'ya verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. Diğer maçlardaki takımda başarılar. İyi akşamlar.